Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. yirmi dört bin yedi yüzlük güzel bir kasamız var. Big Bass Splash'tayız, Navileri Texas Hasan'dayız. Son dönemlerde bakalım aldığımız güzel ödemelere, güzel kazançlara bugün bir yenisini daha ekler. Sizlere de izletebilir miyiz? Bir de üstüne son dönemlerde altın balıkları kaçırdık. Bugün bir ilk yaşar, bir de altın balık yakalar mıyız? Bekletmeden gel bakalım o güzel balıkların skaterlarına. ikiyi gördük, üçü atmadı. Hızlı bir spin girişi yapalım. Geldi be. yüz yirmi betinden beklenen balıkları, skaterlar geldi. Bakalım şöyle güzel bonuslar yakalar mıyız? Güzel. Bir de daha fazla balıkçı Hasan. Botu çekti. on iki free spin'e daldık bakalım oyuna. Umarım ilk spin'e girişte ilk bonusta kasamızı fazlasıyla katlarız. Efsane bir harika bir ödeme kaçtı. Çarpı iki garanti dostlar. Bakalım çarpı ikide büyük balıklar gelecek mi? Hadi bakalım Hasan. İlk spinde attı ama umarım kalan spinlere boş geçmez. dört bin sekiz yüz. Ardı ardına üç Hasan daha, çarpı üç gelsin. Mükemmelsin işte böyle. Aynısından iki Hasan daha.
Mükemmelsin be Hasan. Bir güzel ödeme daha. Sadece bir Hasan çarpı üçe de götürür bizi. Hadi be, mükemmel bir ödeme kaçtı. beşte bir. Çakar mısın artık? Mükemmelsin be Hasan. Küçük bir ödeme olsun. Çarpı üç geldi dostlar. Bir de çarpı üçe yatırım yapalım. Başka Hasan vermedi. Bakalım çarpı onda gelecek mi? Artık şu büyük balıkları yakalar mıyız? Olur. Topla çarp bakalım işte. Güzel bir ödeme daha. sekiz bin altı yüz kırk. Kasamızı hemen hemen katladık dostlar. Bir de çarpı on gelir mi? Şöyle duble Hasanlarını çalıştırır mısın? Mükemmelsin be. Harika bir ödeme daha. İşte bu. on dört bin dört yüz. Hadi bakalım çarpı on gelsin. Bir Hasan daha. Sadece bir Hasan, çarpı ondayız. Hasan şov yapıyor. X P'ne girişte harika bir ödemeyi kasamıza çektik. Bir Hasan çarpı ona da götürür bizi. Bir de şu kanca görür müyüz? Hadi lan az şuralara be. Harika ödemeler kaçmasın. Ya da bir boş resim de olur. Yeter ki çarpı on gelsin. Hadi be, geldi be. Çarpı on geldi dostlar. Hem de güzel bir ödemeyle geldi. Son spin bir Hasan daha var mı? Hadi be, şuraya atsa var ya. Mükemmel bir ödeme vardı be. yedi bin iki yüz üç ile çarpacaktı. Olsun. Çarpı ondayız dostlar. Hadi bakalım Hasan. Şöyle güzel bol ödemeli yerlere gel bakalım, gel. Boş yapıyorsun. Bu değildi ama. Beklediğimiz ödeme bu değildi. Olsun. İşte buraya çakacaktın. Harika bir ödeme gelecekti.
Hadi be Hasan. üç kaldı. Ver büyük bir ödeme. Abi şaka gibi ya. Var mı? Hadi be, bazuka ile geldi. Umarım güzel yerleri, büyük yerleri patlatır. Harikasın be. İşte bu. Topla onunla çarp bakalım. otuz sekiz bin dört yüz. Bakalım son spin bir Hasan daha atar mı? Başka ne yapsın? Dostlar ilk spin'e girişte yüz yirmi binlik kasamız. Bakalım tekrar hızlı bir spin girişi yapar mıyız? İlk spin'e girişte ilk son geldi. Biraz daha devam ederim. Sonra baba çekime gider. Hadi bakalım. Bir de yüz T L'nin betinden girelim. Bir kez daha gel bakalım. Bir kez daha. Hadi bakalım Hasan. Kasayı eritme. Dur kasa yüz K.
Aldığımı daha fazla vermem dostlar. Hadi bakalım bir kez daha girelim be. Bir kez daha. Ucunda kaldı. Gelir mi? Hadi bakalım iki yüz T L'nin metinden bir kez daha girdik. Bir kez daha ilk son gelir mi? Tek bonus gönderdi. Güzel ödemeler kaçmasın. Dinamitle gelen ilk Hasan. ikide iki. Bir duble Hasan. Çarpı iki gelsin. Kanca bonusunu yakaladık. Nerede kancaların? Altın balıklara bakar mısın? Süzüle süzüle kaçıyor. Hadi bakalım. Sadece bir Hasan. Çarpı ikideyiz tekrar. Boş bir resim de olur. Götürmedi. Çarpı ikinin kapısından döndük dostlar. Arkadaşlar durmanız gereken yeri bileceksiniz. Kâr cebe yakışır. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, bildirim seslerini açmayı unutmuyorsunuz. Güzel sürprizlerle, güzel e, etkinliklerle geleceğiz dostlar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, dostça kalın.